Yaşlı tabiler tabakasından olduğu, fika, fakih ve muksirundan olduğu ifade ediliyor. Hicri doksan yedi yılında vefat etmiştir. yetmiş iki yıl yaşamıştır. Burada biz Talha bin Abdullah bin Avf'ın muksirundan olmadığını ifade edelim. Burada bir itirazda bulunuyoruz şerhe. Muksirun ravileri ben size zikredeyim. bir. Ebu Hureyre, iki. Abdullah bin Ömer, üç. Abdullah bin Abbas, dört. Enes bin Malik, beş. Hazreti Ayşe, altı. Cabir bin Abdullah, yedi. Ebû Saîd el-Hudrî. Burada Talha bin Abdullah bin Avf'ın muksirun sahabilerden olduğu ifade ediliyor ki yanlıştır. Muksirun binin üzerinde rivayeti olan demektir. Binin altında rivayeti olduğu için burada bir düzeltme yapıyoruz. Buradaki Talha bin Abdullah bin Avf ki Abdurrahman bin Avf'ın erkek kardeşinin oğlu oldu. Yani biraz önce ismini zikrettiğim Aşere-i Mübeşşire'den olan Abdurrahman bin Avf'ın kardeşinin oğlu, yani kuzeni olduğu ifade ediliyor. O kuzeninin de Muksirun'dan çok hadis rivayet eden ravilerden olduğu ifade ediliyor. Ona bir şerh düştük. Bu doğru bir ifade değildir. Hicri doksan yedi yılında vefat etmiştir. yetmiş iki yıl yaşamıştır. İbn Abbas'ın arkasında bir cenaze namazı kıldım. Fatiha suresini okudu ve şöyle dedi. Bilinsin ki bu sünnettir. Bu hadisi İmam Buhari rivayet etmiştir. Yani Hazreti Peygamber'den alınmış bir yoldur. Men senne sünneten haseneten felehu ecruha ve ecru men amile biha. O açtığı çığırın mükafatını, yani ecrini kendisi alır. O çığırdan gidenler, o yoldan gidenlerin de mükafatı eksik olmaz buyuruyor Allah Resulü. Sadece iyi yolda mı? Men senne sünneten seyyiyeten. Hadisin devamında da kim kötü bir çığır açarsa onun vizri, yani açtığı yolun vizri kendisine aittir. Sadece onun vizri değil, o kötü yolu takip edenlerin de vizri, o kötü yolu takip edenlerin sırtına o günah yüklenir. Burada tabi bir karıştırma söz konusu olduğunu fark ettik. İbni Abbas Muksirun'dan bir sahabi, ancak ismi burada zikredilen Talha bin Abdullah bin Avf'ın, yani Abdurrahman bin Avf'ın erkek kardeşinin oğlunun Mukillun'dan olduğunu biz listemizde, yani saydığımız listede Abdullah bin Abbas'ın üçüncü sırada ismini saydık Abdullah bin Ömer'den sonra. Burada bir karıştırmanın dipnotta meydana geldiğini, İbn Abbas için yazılırsa bu doğrudur. Ancak burada Talha bin Abdullah bin Avf için rivayetin altında zikredilirse bu yanlış bir dipnotlandırmadır.